Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisi maalesef ki reytinglerindeki düşüşlerden dolayı final yapma kararı aldı diyebiliriz. Final bölümünde de bizlere efsane sahneler bekliyor. Bakalım final bölümünde neler yaşanacak? Sizler final bölümünü nasıl görmek istersiniz? Final bölümü hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Final bölümümüz merak etmeyin mutlu bir sonla bitirilecek. Türkan Somer ve arkadaşlar Derya ve Kartal'ın mutlu sonlarıyla mutlu bir aile birlik, bütün aile birlik olacak arkadaşlar ve bebek müjdeleri olacak ve dediğim gibi mutlu bir sonla bitirilecek, merak etmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde ayrılık yaşanmayacak final bölümünde. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Final bölümü hakkındaki yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle final bölümüyle ilgili paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir final bizleri bekliyor. Dediğim gibi mutlaka final bölümünü kaçırmayın. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.